Merhaba sevgili gençler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Aydın Hoca. Geldik arkadaşlar ÖSYM tarzındaki üçüncü testimize. Burada bizi bekleyen on tane güzel sorumuz var. Bunları çözmeye çalışacağız. Henüz kanalımıza abone değilseniz hızlı bir şekilde abone olup gelebilirsin. Ailemize katılabilirsin. Desteklerinizi bekliyoruz. Hadi gel ilk sorumuza başlayalım. Diyor ki fx gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı doğrusal bir fonksiyon olmak üzere bu ifade e, sağlanıyorsa ft f iki değeri kaçtır? Şimdi doğrusal fonksiyonsa arkadaşlar fx fonksiyonu nasıl bir fonksiyon olsun? Ax artı b gibi bir fonksiyon olsun. Tamam. Sonra gelelim. Burada gördüğüm yere ax artı b yazdım. Ax artı b. Daha sonra fx artı bir demek ne demek arkadaşlar? X gördüğün yere x artı bir yaz demek. Bu da eşittir a çarpı x artı bir artı b. Bunu yazarsak ax artı a artı b ile toplamamızı istiyor. O zaman yazdım. Artı ax artı a artı b. Bu ne eşitmiş? altı x eksi bire eşitmiş. Tamam. Bunu düzenlersek iki tane ax artı şurada bir tane a var. Bir de iki tane b var. Eşittir altı x eksi bire. Hocam x'in önündekiler birbirine eşittir. Evet. iki a'mız altı ise a'mız buradan üç olarak geldi. Tamam. A'mız üç ise geldim buraya yazdım hocam. üç artı iki b'mizin de eksi bir olarak gelmesi lazım. Bunu diğer tarafa attım. iki b'miz eksi dört. B'miz de buradan eksi iki olarak geldi. Demek ki bizim fonksiyonumuz yani fx dediğimiz fonksiyon e, a'mız neydi arkadaşlar? üç. üç x, b'miz eksi iki idi. üç x eksi iki olarak yazılması lazım. İlk önce f ikiyi bulalım arkadaşlar. f iki değeri kaça eşittir? E, üç çarpı iki altı. iki çıkardım dört. Sonra dördü bir daha içerisine yazıyorum. Yani bizden f dördü aslında istiyor. üç kere dört on iki. iki çıkardım on olarak buldum doğru cevabı sevgili gençler. Anlaştık. Geldik ikiye. Tam sayılar kümesi üzerinde tanımlı f ve g fonksiyonları biçimde tanımlanıyor. E, hangilerinin görüntüsü e, kümesi, görüntü kümesi tek sayılardan oluşur diye bir sormuş. Şimdi f bileşke g'yi nasıl yazabiliriz arkadaşlar? F bileşke g. Tamam hocam, bunu bir yazalım. Tamam. Hocam f bileşke gx ne demektir? İlk önce gx'i f'in içerisine yaz. Yani üç x artı bir. Sonra e, f fonksiyonuna git. X görünen her yere üç x artı bir yaz. Yani iki çarpı üç x artı bir. Bir de dışarıda bir tane daha bir vardı. Bunu toplarsak arkadaşlar bu ne yapar? altı x, şurada da iki ile çarptım. altı x artı iki, bir dışarıda var. Yani altı x artı üçe ulaşmış olduk. Hocam altı x ifadesi daima çift, üç sayısı tek. Bunları toplarsan tabii ki tek elde edersin. Bize zaten teki soruyordu. Bu olur. İkincisine geldim. G bileşke fx. Hocam bu da G fx olarak yazılır. Fx ifadesi neydi arkadaşlar? E, iki x artı birdi. O zaman G'nin içerisinde iki x artı bir olarak yazdık. Tamam. Buradan devam edeceğiz. O zaman G fonksiyonu x gördüğüm her yere iki x artı bir yazacağım. üç çarpı iki x artı bir. Bir de dışarıda artı bir var. Hocam burası altı x artı üç yapar. Bir de dışarıda var. altı x artı dört yaptı. Hocam şurası çift, şurası çift. Toplarsan çift olmuş olur. Ama burası olmaz. Biz tek arıyorduk.
Üçüncüsüne geldik arkadaşlar. F bileşke fx. F bileşke fx olarak bunu da yazmamız lazım. Fx ifadesi neydi arkadaşlar? iki x artı bir. O zaman f iki x artı biri arıyoruz. O zaman f fonksiyona gidip x gördüğüm her yere iki x artı bir yazıyorum. E, bu da ne olmuş olur? iki çarpı iki x artı bir, bir de dışarıda artı biri var. Hocam burası dört x artı iki. E, bir de dışarıda bir var. dört x artı üç olmuş olur. Hocam burası çift, burası daima tektir. Bunları toplasan bize tek bir sonucu verecektir cevabımızın, yani bir ve üç olarak gelmesi gerekiyor. Geldik üçe. N bir pozitif tam sayı olmak üzere e, gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı olan f fonksiyonu için fnx e, gösterimi fonksiyonu da bileşke işlemi kullanılarak biçimde tanımlanıyor. İşte arkadaşlar e, n yerine bir yazdığım zaman ya da sıfırdan n bir pozitif dediği için birden başlamak lazım. f bir dediğim şey neymiş arkadaşlar? f bir x. Hocam bir tane fx, o zaman o da fx olmuş olur. Tamam. E, iki yazdığım zaman n yerine f iki x. Bu da neye eşit olmuş olur? Neye eşit olmuş olur arkadaşlar? F de fx'e eşit olmuş olur. Tamam mı? Tamam. Hocam üç yazdığım zaman f üç x, yani üç tane bileşke olur. F bileşke, F bileşke F'e eşit olmuş olur. Bu bu şekilde devam eder gençler. Tamam. Fx fonksiyonu da x artı bir olduğuna göre f bir sıfır. Şimdi f bir var elimizde. sıfır demek x yerine sıfır yaz demek. Yani buradaki f sıfır değeri kaça eşittir? Hemen bakalım hocam. sıfır yazarsam burası bir. Tamam, demek ki burası bir eşitmiş. Okey. f iki sıfır. Hocam şurası ne demektir? F de F, yani x yerine sıfır yazmamızı istiyor. Burası sıfıra dönüştü. Hocam f sıfır birdi. Demek ki bizden f biri istiyor. f bir nedir arkadaşlar? Fonksiyona gittim bir artı birden. Burası iki olmuş oldu. Bak burası bir. Burası iki olmuş oldu. Tamam. f üçe de bakalım sevgili gençler. Belirli bir örüntü yakalamamız gerekiyor. Şuraya geldiğim zaman arkadaşlar bu f de f sonra bir daha f, x yerine sıfır yazdığım için, çünkü sıfır diyor burada. sıfır olarak geldi. Tamam. Bunları hepsini yazdım. Hocam f sıfır birdi. f bir de iki idi. Demek ki bizden buradaki f iki değerini istiyor. f iki değeri iki artı birden üç olarak geldi. Demek ki burası da arkadaşlar üçmüş. Demek ki öndeki sayılarla bağlantılı bir şeymiş bu. Bunları toplama bak. Hocam bir iken bir. Burası iki iken iki. üç iken üç. Demek ki burası en sondaki ifade kaç olacak hocam? Burası on olarak gelecektir. Şu toplamları bizden istiyor. birden başlayıp n'e kadar olan sayıların toplamı neydi arkadaşlar? Ee, n çarpı n artı bir bölü iki. Yani on çarpı on bir bölü iki ile hesaplanır. Bunlar gitti. beş çarpı on birden cevabımızın elli beş olarak gelmesi lazım. Güzel soru. Geldik dörde. A ve B sıfırdan farklı birer tam sayı olmak üzere gerçel sayılar kümesi üzerinde bir f fonksiyonu biçimde tanımlanıyor. E, f iki değeri kaçtır?
Şimdi f bileşke fx'i bulalım. F bileşke fx demek ne demek? F t fx demek. Tamam hocam. Bu da eşittir. F t fx neydi? Ax artı b'ydi. Tamam. Bu ne demek oluyor? X gördüğüm yere ax artı b yaz f fonksiyonunda. O zaman a çarpı x gördüğüm yere ax artı b yazdım. Bir de dışarıda artı b'si var. Bunu düzenlersek arkadaşlar a kare x artı a çarpı b'den A B e, artı dışarıda da bir tane b var. Tamam. Şimdi bu ifade neye eşitmiş? Bunu sol tarafa yazdım. A kare x artı A B artı b. Bu eşitmiş fx yani ax artı b artı fx artı üç. Bu ne demektir gençler? Bu da x gördüğün yere x artı üç yaz demek. A çarpı x artı üç bir de artı b'si var. Bunu çarparsam ax artı üç a artı b'ye dönüşmüş olur. Hmm. Şu b'ler gitti hocam. Tamam. Şurada ax, ax daha iki tane ax. iki tane ax. Burada a kare x artı A B var. Eşittir. Burada iki tane A X'i sildim üstünü. Hocam üç A var bir de B var. üç A artı B eşitmiş. Tamam, x'in önündekiler birbirine eşittir. A kare eşittir iki A burada. Bir tane A sadeleşirse arkadaşlar A buradan iki olmuş olur. Ya ikidir ya sıfırdır. Zaten sıfırdan farklı dediği için A buradan ikidir. Tamam. A iki ise şuradaki ifadede iki tane B ifadesi eşittir. A iki ise altı artı B eşittir. Bunu diğer tarafa attığım zaman B buradan kaç gelir? altı olarak gelir. İkisini bulduk. O zaman fx fonksiyonu yazalım. Ax artı b'ydi. O zaman iki x artı altı olarak gelir. Bizden f iki istiyor. iki yazarsam iki kere iki dört, altı da burada cevabımız on olarak gelmesi lazım. Hoş soru. Geldik beşinci sorumuza. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f ve g fonksiyonları için e, bu eşitler sağlanıyor. f bir üç olduğuna göre g f beş kaçtır? Şimdi f bir üç ya, biz bunu kullanalım. Nerede kullanacağız? Tabii ki de burada. Şimdi şu ifade g'de fx ya, ben x yerine bir yazdım. X yerine x gördüğüm her yere bir yazdım. bir yazarsam üç e, çarpı bir üç, iki daha beş. f bir kaçtı? üç. Demek ki şurası artık üçmüş. Yani bizden G üç değerinin beş olduğunu bulduk. Bu bir. Daha sonra arkadaşlar şu G üçün beş olduğunu biliyorsam gelirim burada kullanırım. Yani F T G her yere üç yazdım bak. üç eşittir. üçün karesi dokuz eksi birden sekiz olarak gel. Hocam G üç ifadesi neydi? beş. O zaman burası beş. Yani F beş ifadesi sekiz olmuş oldu. Zaten bizden de onu istiyordu. Cevabımız o yüzden beş. Pardon sekiz, özür. Geldik altıya. İçinde gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir fx fonksiyonu yazılı olduğu bir çemberin değeri iki fx artı bir e, ifadesine eşittir. Yani içerisine fx yazdın ya, onu iki ile çarpıp bir fazlasını alıyor. Tamam. Fx eşittir ax eksi üç. İşte bu f bir değerini, değerini çemberden, birinci çemberden çıkarabilmek için iki ile çarpıp bir fazlasını alıyorum. Yani burası iki tane f bir artı bire dönüştü. E bir tane daha çember var. O zaman bir daha iki katını alıp bir fazlasını ekleyeceğim. Hocam buranın iki katını alsam dört tane f bir Artı iki ile çarpsam iki, bir de bir artı bir yazmayı unutma. Kuraldan geliyor. dört tane F bir artı üç ifadesi kaça eşitmiş? Buradaki on bir değerine eşitmiş. Attım bunu bu tarafa. dört tane F bir eşittir. E, kaç geldi buradan? sekiz. O zaman F bir değeri kaçtır buradan? ikidir. Tamam. Buradan A'yı bulabiliriz. Hocam F bir iki ise x gördüğün yere bir yaz. F bir eşittir. bir yazarsam A eksi üç eşittir iki olmuş oldu. Bunu diğer tarafa attım. A değeri buradan kaç geldi gençler? beş olarak gelmiş olması lazım. Tamam mı? Geldik yediye. Bir vantilatördeki pervanenin saniyedeki, saniyede kaç tur döndüğü dört kademe ile ayarlanabilmektedir. Bu vantilatörde seçilen bir X kademesi için pervanenin saniyede kaç tur döndüğü, bak X kademe yani X kademeyi soruyor. Hocam mesela kademe üçte ise X'e üç yazacaksın. Kaç tur döndüğü fx eşittir x kare artı ax fonksiyonu ile belirlenmiştir. Vantilatör ikinci kademede, bak ikinci kademede ise F iki. Tamam. Çalıştırıldığında pervanenin saniyedeki dönme sayısı birinci kademede çalıştırıldığındaki pervanedeki pervanenin saniye, saniyedeki dönme sayısına yedi fazla. O zaman F ikiden F biri çıkarsam yediyi bulmuşum. Tamam mı? Bizden ne istiyor? Üçüncü kademe, yani bizden F üçü istiyor sevgili gençler. F iki demek ne demek? X'e iki yaz. ikinin karesi dört. dört artı iki a. Eksi bir yazarsam bir artı a. Ama eksiyle çarptı, eksiyle çarptığım için eksi bir eksi a oldu. Bu da yedi eşit. Hocam buradan a artı üç eşittir yedi olmuş oldu. Doğru mudur? Bunu diğer tarafa attım. A buradan kaç geldi? dört olarak geldi. F üç demek arkadaşlar yerine yaz. üçün karesi dokuz artı e, x'imiz üçtü. üç çarpı a. A'mız da dörttü. üç çarpı dörtten on iki. Bunları toplarsan da arkadaşlar ne yapar? yirmi bir olarak gelmesi lazım. Hemen kontrol edelim bir sıkıntı yok mu diye. iki. ikinin karesi dört artı iki a. Tamam, bir yazsak bir artı a. Bunları çıkardık. A artı üç diğer tarafa attık. dört. Tamam. üçü istiyor. üçün karesi dokuz. dört kere üçten on iki. yirmi bir olarak geldi. Cevabımız buradan D şıkkı. Geldik sekizinci sorumuza. Dik koordinat düzleminde sıfır beş kapalı aralığında tanımlı F V G fonksiyonun grafikleri aşağıda gösterilmiştir. Grafik problemi, e, grafikler bizim için çok önemli fonksiyonlarda gerçekten çıkıyorlar. Tamam mı? A B C sıfır ile beşin kapalı aralığının elemanı olmak üzere G A, G B ve G C birbirine eşittir. A B C değerleri e, G ifadesinde birbirine eşit olduğu yerleri soruyor hocam. Baktığın zaman nerede eşit olabilir? Mesela şurada eşitlenseler hocam burada iki tane var değil mi? E burada iki tane var ama A B C üç tane. O zaman burası olmaz. G fonksiyonu kırmızı. O zaman şuralarda bir yerde olduğunu düşünürsek şurada üç tane var değil mi? Bak burada, burada ve burada. Demek ki A B C bunlardan biri.
Yani A biri, B biri ve C biri. Tamam. Tamam, bu bilgiyi biliyoruz artık. Sonra gelelim e, diğer ifademize. F C en büyüktür. F fonksiyonunda en büyük değeri alan neresi arkadaşlar? Tam olarak şurası değil mi? Demek ki burası C olarak gelmesi lazım. Bak burası C. Tamam hocam. Sonra F B geliyor arkadaşlar büyüklük olarak. Şimdi şu noktaya baktım. Burada F burada. E, B'ye baktığım zaman şuralarda bir yerde seçtim bunu. Hocam buraya geldiğim zaman burada hangisi daha büyük arkadaşlar? Birinci çizdim yani sol taraftaki daha büyük. Yani burası B olmak zorunda. E buraya da A kalmış oldu. Tamam mı? A B C'nin doğru sıralanışı hocam B küçüktür C küçüktür A olarak gelmesi lazım. B küçüktür C küçüktür A hangi şıkkımızda var? B şıkkımızda mevcut. Geldik dokuza. Dik koordinat düzleminde F artı G ile F eksi G fonksiyonların grafikleri verilmiştir. F bir çarpı G bir. Yani burası F bir çarpı G biri bizden istiyor aslında. Şimdi burada ne yapmamız lazım? Şimdi elimizde ne var? F artı G var. Bir noktasında F artı G kaça gitmiş? Bak sekize gitmiş. O zaman F bir artı G bir eşittir sekize. Diğer taraftan arkadaşlar F eksi G de var. F bir eksi G biri de bulalım. Hocam bir noktasında ikiye gitmiş. Bu da iki. Taraf tarafa toplarsam bak bunlar gitti. iki tane F birin buradan on. O zaman F birin buradan beş olarak gel. Şurası beş. Çarp. E, biri beş ise buraya ne eklersem arkadaşlar e, sekiz olur. G bir de buradan üç olarak geldi zaten. Hocam beş çarpı üçten cevabımız buradan on beş olarak gelmesi lazım. Geldik testimizin son sorusuna. Dik koordinat düzleminde sıfır dokuz kapalı aralığında tanımlı F, G ve H fonksiyonu grafikleri şekilde verilmiştir. sıfır dokuz kapalı aralığında hangileri doğrudur? Şimdi F A büyüktür G A eşitliği sağlayan dört tane A tam sayısı vardır. Şimdi F'e baktım, G'ye baktım. F'in A'da, G'den büyük olduğu kısımlar neresi? Şu beşten sonrası. beşten sonrası. Nedir hocam onlar? altı, yedi, sekiz, dokuza dahil olduğu için dokuz. Kaç tane? dört tane. Doğru. Geçtim. İkinci öncülümüze geçtik. H A büyüktür F A eşitliği sağlayan iki tane A tam sayısı. H'ın F'ten büyük olduğu kısımlar neresi arkadaşlar? H'ın F'ten büyük olduğu kısım. Bak sadece şurası. Tamam mı? Şurada eşittir, bunu alamam. Yani sıfırda, sıfırda ve birde. Kaç tane? iki tane mi? Evet iki tane. Bunu da aldım. Tamam mı? Geldim üçüncüsüne. G A büyüktür H A. Hocam G'nin H'tan büyük olduğu kısımlar neresi? G'nin H'tan büyük olduğu kısımlar. Değil mi? Evet, oraya soracağım. Bak şuradan başlayıp nereye kadar gideceğiz? Buranın tamam sonuna kadar gideceğiz. Ama şurada eşit oldukları için bunu alamam. dokuz dışındaki tümü. Yani burası sıfır, bir, nereye kadar? sekize kadar. Burada kaç tane var? dokuz tane mi? Evet dokuz tane. Bu da olur. Cevabımız o yüzden bir, iki, üç olarak gelecektir sevgili gençler. Testimiz burada bitti. Diğer testimize görüşmek üzere.